Rıdvan artık birinci sol bek. Yani
Onu da söyleyemeyiz ama keşke öyle olsa diyor.
şuradan yola çıkıyorum. Şimdi geçen hafta N'Sakala Covid az antrenmanlı olduğu için 11 başlayamadı.
Okey.
Hatta gitti gol attı. Değil mi yani Kadıköy'de?
Evet, oyuna girdi.
Ama baktık 11'de gene Rıdvan var. Buradan yani iki futbolcuda bir sakatlık şeyi yaşamasınlar tabii. Artık sanki Rıdvan N'Sakala'nın daha önünde tercih olarak az farklı da olsa.
Yani bunlar an itibariyle, haftaları itibariyle evet ama yine başta konuştuğumuz gibi çok uzun bir sezon bu.
An itibariyle söylüyorum. Tabii.
Yani 40 maç oynanacak. Yani gelecek 3-4 hafta belki N'Sakala çok formda olacak. Rıdvan geçen sene de böyle hatırla o pandemi sonrası dönemde önemli bir çıkış yapmıştı. Hangi maçta hatırlamıyorum. Çok bariz bir hata yaptı.
Evet.
Ondan sonra kesildi mesela. Yani olabilir bunlar futbol içerisinde var ama bu maçta enerjisi yaptıklarının her tarafa, yani mesela bir tane klas hareketi var.
Tamam.
Beni çok etkiledi. Böyle ikili sıkıştırma geldi taç çizgisinde. Bir baskı geldi. Topun dibine girdi böyle bir raket yaptı. Wellington'a indirdi topu falan. Yani hani böyle kendini hatta böyle bir şey tanımlaması yaptım ben. Belki bir gün gelecek Philipp Lahm gibi biri onu orta sahanın ortası. Çünkü öyle bir sol ayak yani.
Evet.
Hakikaten çok klas. Tek dezavantajı günümüz futbolu için. Rozier de öyle ama mesela Rozier daha güçlü duruyor. Yani üst taraf falan daha böyle ısırgan.
Rozier daha atletik.
Tabii atlet. Yani onun da boyu kısa ama yani biraz daha o şeyi kazanması lazım.
Daha.
Çünkü bu saatten sonra boyu 10 santim uzayamayacağına göre daha güçlü, ne bileyim bir Bixente Lizarazu gibi.
Yok.
Yani anlatabiliyor muyum? Yani kolay kolay geçilmeyecek, sert. Bir Roberto Carlos demiyorum yani. O yani Naim Süleymanoğlu'ydu <laughs> futbolda.
O dünyanın en iyisi. Ya belki fiziğiyle değil tabii ki savunma oyuncusu için fiziksiz, yani fizikten bahsetme.
Yok henüz o güçte evet.
Belki çabukluğuyla o açığını kapatabilir. Belki. Yani doğru hamleler, doğru zaman.
Çok çabuk mu onu da bilmiyorum ya.
İşte evet.
Hani
Peki
ama süper, hakikaten büyük bir kazanç yani. Hani hatırlıyor musun? Milli maçlar hangisinden önceydi? Şenol Hoca şey dedi, bana sol bek yetiştirin.
evet.
Yani bence değerlendirecek yakında.
Değerlendirebilir. 0-0 oyunu veya geriye düştüğünde ne yaptığı. Özellikle o takımın şampiyonluk yolundaki şeyini belirliyor. Gücünü belirliyor diye inanıyorum ben. 0-0 oyununu ben Beşiktaş'ın beğenmedim. Yetersiz buldum.
Ve bunda da çok şaşırmadım.
Çünkü çok üst seviye 2.90'lar falan.
Çünkü bu sefer favoriydi. Beşiktaş'ın problemi favori olduğu maçlarda. Çünkü Beşiktaş'ın orta saha oyuncularının üretime katkısı, rakibi durdurmaya ve oyunu hükmetmeye demiyorum. Üretime katkısı, Atiba'yı bir kenara ayırıyorum tabii ki, yeterli değil. Hele ki bu maçta Josef'in değil Doruk'un 6 numara oynamış olması bence Dorukhan için doğru pozisyon değil 6 numara.
Dorukhan'ın
Çünkü dönüşleri, oyun görüşü, pas kalitesi yani Josef'in daha altında.
çok pas hatası yapıyor. Ve o pozisyon için pas yüzdesi çok düşük bence.
Bence de öyle. Aboubakar ve Ghezzal transferi son anda oldu değil mi Beşiktaş'ın?
Evet. Hatta Rozier'i de oralara yani oynayamadı o da bir süre geldikten sonra.
Yani evet ama yani özellikle Ghezzal ve Aboubakar belki de ligin seyrini değiştirecek transferler oldular.
Rengini değiştirdi. Tabii. Yüzü. Ben Rozier'i de koyuyorum. Çünkü o sağ kanatta neler yaşadı hatırlasana.
Evet.
Necip, Dorukhan niye oynamıyor? İşte mecburiyetten Dorukhan oynadı, Lens oynadı.
Lens oynadı.
Rozier bir geldi. Hatta ilk maç söylemiştim, hatırlıyor musun? Rozier Ghezzal oynadı.
Hı hı.
Bir anda sağ kanadı oldu Beşiktaş'ın.
Evet.
Bir anda sağ kanadı oldu ikisiyle beraber.
Tabii.
Ve dediğin gibi geçen sene de bu takımdaymış gibi oynuyor. Mesela Rozier özellikle. Ghezzal'ın biraz inişi çıkışı oluyor. Çok topu ayağını isteyen bir tarzda. Yani şeyin Quaresma'nın solu gibi görünüyor.
Sol ayaklısı.
Daha farklı meziyette.
Evet. Evet.
Mesela adamı nasıl geçti?
Tabii.
Ya muazzam.
O içeriye giriyor, kat ediyor.
Ha. Evet. Bu çekip çok o da seviyor yani.
Evet.
Orta yapsın, asist yapsın. Ya bir anda dediğin gibi yani ligin olmasa bile Beşiktaş'ın belki de seyrini, görüntüsünü yani buradan aldı buraya koydu bu transferler.
Belki de ligin dedim. Beşiktaş'ın kesin, belki de ligin.
Katılıyorum.